İyi bayramlar Okan abi.
Dikkat et babuş.
Abi nasılsın?
Sağ ol sen nasılsın iyi misin?
İyiyiz abi.
İyi bayramlar.
Ee, geçmiş olsun. Sağ olun iyi bayram. Geçmiş olsun mu diyelim yoksa farklı bir şey için mi geldiniz?
Ha farklı bir şey için geldik ya.
Ee, Demet Hanım çift bakımına falan mı geldi acaba?
Aynen.
Demet Hanım kısa bir çok bayramlaşsaydık en azından.
Ne istiyorsan? İyi bayramlar sağ olun beyler. Söyle anneciğim ya.
Gitmeden.
Ne istiyorsun söyle.
İyi bayramlar.
Abi Ga- ne diyorsun? Bir dakika Galatasaray'ı soracağım ya. Onu sonra da abi dün
Söylesene.
dün e, her şey sizin gibi istediğiniz gibi gitti. Galatasaray için gitti. Ne diyorsun şampiyonluk
E, al annem al.
Vallahi Allah izin verirse son hafta en çok gole atan şampiyon.
adayı artık tekrar Galatasaray.
Ama biz herhalde şampiyonuz ya. Bu saatten sonra inanacağız artık.
İnanıyor musun?
İnanmamız da lazım. Baba nasılsın iyi misin?
Sağ olun teşekkürler. Demet abla nasılsın?
Hadi iyi bayramlar.
Sen ne diyorsun Galatasaray şampiyon olur mu?
İsmet.
Morali bozuk onun karıştırma şu an.
Aa niye?
Beşiktaş <laughs> ona Hadi görüşürüz.
Aa!